Arkadaşlar ben Brawl Pass'ta biraz baş, bayağı bir şeyler biriktirmiştim. Ama ee, şey ben dayanamadım, biraz açtım. Beren dedi ki gel bunu videoya kaydedelim dedi.
Evet.
Daha o yüzden e, birazcık e, önde başladık. Kusura bakmayın. Evet, ilk rozetimi alıyorum. Bu ne?
O ne?
<laughs> Çok komik.
Kafası dönüyor.
Bir destansı olsan şaşarım zaten. Hep süper ender, süper ender. Bu elmasları da al kız, elmaslar.
Yüz mü?
Aç kanka. Niye sürekli süper ender oluyor be? Aç. Bunları da al şöyle.
O ne? O ne lan?
Sprey. Ya niye sürekli süper ender oluyor ya?
Supercell. Spike açıyoruz bu arada.
Evet.
Kanka orada istediğin savaşçıyı seç var.
Evet. Tabii ki Colette.
Evet. Colette nerede? Heh.
Colette. <laughs> Arkadaşlar benim bir yanım Colette. Çok seviyorum Colette'i ama şöyle bir şey yapalım. Ben şu an efsanevi karakter açıyorum. Bence bunu almam daha mantıklı olmaz mı?
Evet. Ama kanka.
Hoşçakalın. Hoş, arkadaşlar burada bunlar neden bende yok? Çünkü bu hesabımı daha yeni açtım. O yüzden yok. Alıyorum.
Al.
<laughs> Colette git. Oo.
E dolmadı bu.
Dolmaz ki hemen öyle. Kanka üç bin sekiz yüz istiyor adam.
Yok.
Aha. Hadi dur. Dur ben basacağım. Gizemli.
Öpük.
Epic.
Ben basacağım.
Tamam. Çin Çan Han G.
C.
Oha. Gizemli. Açın.
Çinçanancı diyelim. O ne?
Tamam bunları açalım. <laughs> Bu ne lan?
O ne? Ne oluyor?
<laughs> Çin Çan Han G.
Ben basacağım. Hancı.
Olmadı.
Destansı gizemli oldu lan. Ama içinden ne çıktı?
Altın mıydı? Bir şey çıktı, göremedim. Hatırlamıyorum. Evet tıklıyor. Çan Çin Çan.
Kanka bir kere de ben tıklayayım.
Aklıma Kenji geliyor şöyle. Çan Çin Çan. <laughs> Bu ne?
O ne lan?
Al sen tıkla hadi. Ben tıklayayım ben tıklayayım dedin.
Çinçan Hancı.
Bayağı altının birikti bu arada.
Ah be.
O ne?
Tıkla kanka.
Tamam.
Devam ediyoruz.
kırka geldik. Bu
Uyuyor.
kırk birinci kutu. Dı dı dın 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 dın.
Kanka o, o şey kutu, onu sus. Onu söylemeyelim. Hadi be ya. Bu arada bayağı altınım ve şeyim. Aha!
Gizemli.
Ben tıklayacağım.
Aga be.
Aa! Lan!
Süper
Supercell! Bizimle dalga mı geçiyorsun? Aa, Brawl Pass kostümü. Aa!
Search ama yok sende.
Evet. Bende search yok. Ehe, bende search yok. Değiştireyim mi?
Değiştir kanka.
Değiştiriyorum. Değiştir. Ne oldu lan? Tamam.
Mo mu?
Mo ne alaka lan? Neyse. Devam ediyoruz. Bayağı e, gel. Aa, şurada efsane bir kutu var.
Onu ben açabilir miyim?
İkimiz aynı anda tıklarız. Aha, geliyor.
Geliyor.
Ama burada farklı farklı kostümleri. Güzel de yani. Aynı kostümün sadece farklı rengini yapmış Supercell.
Evet.
Gene aynı kostüm mesela. Ama bunun rengini sevdim. Neden? Çünkü mor. Pelerini falan mor ya. <laughs> Mor en sevdiğim renk. Azrail mi?
Azrail mi? Lan?
Aa, bu ödül bende varmış. Nasıl var lan bu ödül bende? Anlamadım ki.
Neyse kanka boş ver.
Neyse boş ver. bir, iki, üç.
Üç.
Bu.
Bo. Sevindin mi sevinmedin?
Çıka çıka bu mu çıktı cidden. Neyse, bir sonraki videoda hoşçakalın.